Keşan Belediyesi sigaranın insan sağlığına olan zararına dikkat çekmek ve çevre temizliği konusunda farkındalık oluşturmak için kampanya başlattı. Başlatılan kampanya kapsamında Alparslan Türkeş Meydanı'na izmarit kutuları yerleştirildi. Keşan Belediyesi izmarit kutularını koyarak daha temiz ve yaşanılabilir bir kent için izmaritlerin yere atılmamasını ve vatandaşlara farkındalık kazandırmayı amaçlıyor. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, daha temiz, yaşanabilir ve sağlıklı bir kent için sigara izmaritlerini yerlere atmıyoruz. Alparslan Türkeş Meydanı'na sigara izmariti konusunda farkındalık kutuları yerleştirdik. Dünyada her yıl milyonlarca insan sigaraya bağlı hastalıklar nedeniyle hayatını kaybediyor. Sigara içmek sağlığa zararlıdır. Keşan Belediyesi olarak sigaranın insan sağlığına olan büyük zararına dikkat çekmek ve çevre temizliği konusunda farkındalık oluşturmak için kampanya başlattık. Şehrimizde farklı noktalara izmarit kutuları yerleştiriyoruz. Daha temiz ve yaşanılabilir bir kent için sigara izmaritlerini yerlere atmayalım şeklinde yazı yayımlayarak Keşanlı vatandaşlara duyuruda bulundu.